Tekrar misak-ı milli sınırları içerisine e, kavuşabilecek mi?
Şüphesiz. Çünkü o yalnız bir hayal değil, sadece bir de hasret de değil, o bir hak. Hakkımız neyse biz onu alırız. Bunun biz ilk adımını Karabağ'da attık. Azerbaycanlı kardeşlerimizle birlikte biz Karabağ'ı aldığımızda Ermenistan'dan aslında bir yirmi yıllık hazırlık vardı arkasında. İki devlet, bir millet, bir ordu. Tek bir millet, tek bir ordu olarak çalıştık ve yirmi sene boyunca hazırlıklar yapıldı. O bir tesadüf değil. Tesadüfler yoktur arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Onu aldık ve orada şunu bütün dünyaya söyledik. Biz hakkımızı alıyoruz. Hakkımız olmayan yerde gözümüz yok. Biz gittik de kör bir fetih peşinde değiliz. Biz Türk insanının, Türk milletinin hakkı neyse onu geri alacağız. O aslında sizin için bir manifesto gibi olsun. Biz nerede hakkımız varsa onu alacağız. Misak-ı milli sınırları diyorsunuz ya. Yahu şaka gibi. Şimdi Papa meselesi geldi falan filan, böyle fantastik bir şeyler çiziyorlar ya, böyle saçma sapan şey, haritalar falan. Hepsini unutun. Musul ve Kerkük çok kısa zamanda bizim topraklarımıza yine katılacak. Kısa zaman dediğim üç ile beş yıl arası. Bunun da altını çizeyim. Çünkü kısa zaman dedim üç gün sonra olacak gibi beklentiler oluyor. Çünkü biraz gerçekçi de olmamız lazım. Ama ben gerçekçi ötesinde hakikati bahsediyorum. Çok kısa zamanda misak-ı milli sınırlarımızın ilk olarak Musul ve Kerkük bize katılacak. üç ve beş yıl arasında dediğim gibi. Yalnız bizim vatanımızın boyutu misak-ı milli sınırlarında bitmiyor. Mavi vatan da buna katın. Mavi vatan denizlerde de hakkımız neyse onu alacağız. Ve bunu söylerken çok yakın zamandaki gelişmelere girmemiz lazım. Hatırlarsanız ben size ne dedim? Mısır dönecek dedim. Oldu mu? Oldu. Daha bugünlerde Mısır'la biz sekiz yıl sonra gene diplomatik ilişkilerimizi canlandırdık. <laughs> Orada bitmeyecek bu iş. Yunanistan Dışişleri Bakanı çıkıp bağıra bağıra gözyaşlarından şunu söyledi. üç bin yıllık diplomatik tarihimizde, burada parantez içinde onların üç bin yıllık diplomatik tarihi yok, altını çiziyorum. Onların ifadesi bu. Böyle bir ihanete uğramadık dedi Mısır'dan uğradığımız gibi. Çünkü onların deniz kıtası anlaşmasını Mısır iptal ediyor. Bu ne demek arkadaşlar? Mısır'la Türkiye anlaştığı anda Doğu Akdeniz meselesi çok yakın zamanda çözülecek. Peki bu neden oldu değil mi? Peki dememin sebebi de burada doyurucu olmamış olabilir insanların soru işaretleri var. Ne oldu da birden döndüler bize geldiler? Hani bunlar İsrail'in uşağıydı. Evet, Mısır İsrail'in uşağı. Çünkü başındaki bir diktatördür. O diktatör seçilmemiştir ve Trump'ın dediği gibi, Trump'ın bir sözü vardı. Sisi benim favori diktatörüm diye. <laughs> Oradan çok şey anlarsınız. Ama neden döndüler? Şimdi ciddiyeti şurada anlamamız lazım. İsrail birkaç hafta önce stratejisini değiştirdi. Çünkü yeni Amerika'da o yarı küreselci, yarı ulusalcı olan gözümüzün önündeki o Amerika'da artık İsrail'le araları bozuldu. İnanmayanlar şunu göz önünde bulundursunlar. Etnik kapitalizm diye bir uygulama vardı. Bunun sonunu getirdiler. Neden diyeceksiniz? Çünkü İsrail hem gizliden hem görünürde Çin'le çok yaklaştı. Çin de biraz önce söylediğim gibi Amerika'nın artık düşman ilan ettiği bir devlet olduğu için bundan çok rahatsız oldular ve İsrail'i bu konuda artık bertaraf etmek istediler. Abi İsrail de ne yaptı bu sefer? Bütün kendi köpeklerini, affedersiniz gene bu kelimeyi kullandım ya da şöyle söyleyeyim, uşaklarını Mısır, Birleşik Arap Emirliği ve Suudi Arabistan gibi yön değiştirtti. Fark ettiniz mi son haftalarda bizden az daha çatışma seviyesine gelmişlerdi ve sizin bilmediğiniz Libya'da aslında yolladıkları paralı askerlerle bizde çatışan Birleşik Arap Emirliği gibi ülkeler ve Suudi Arabistan gibi ülkeler bize yaklaşıyorlar. Ellerini uzattılar son dönemde. Bize gene dostluk sergilemeye başladılar. İsrail ne dedi? Doğu Akdeniz meselesinde Türkiye ile birlikte çalışmak istediğini de ifade etti son günlerde onların Dışişleri Bakanı. Ya bu resmi şimdi birleştirirseniz hatırlayacaksınız, ben bunların olacağını söyledim önceden ve şimdi bunu yaşıyoruz. Bu ne demek? Mavi vatan bizim bütün deniz sahası, hakkımız kıta sahası neyse alacağız. Libya'da seçim oldu. Libya'daki seçim buradaki deniz sahasından çok önemli. Aramızdaki çünkü denizde anlaşması var. O çok önemli bir anlaşma Libya ile Türkiye arasında. Libya'da seçimler oldu kısa bir zaman öncesinde ve Libya'daki gelen yeni hükümet Türkiye'ye çok yakın. Ve burada ne oldu? Hani Hafter vardı, beslemesi olan Amerika'nın. Karanlık yollardan paralar ve ordular onun hizmetine sunulmuştu. O ordularını artık yolladı. Hafter hatta seçimlerden sonra geldi bizlerle konuşup <laughs> Libya hükümetinin görevidir, bizim değildir. Libya hükümetinden yeni seçilmiş mutabakat hükümetinden konuşmanız gerekiyor dedik. Gitti ve şöyle bir şey istedi Hafter. Bunu da söyleyeyim size. Hafter orada bir pozisyon almak istiyor yeni hükümette ve yeni hükümeti tanıyor. Yani anlayacağınız Libya sorunu bitti. Bunu da söyleyeyim. Burada şunu söylemek istiyorum. Hani muhalefet olmak için muhalefetliği meslek edinmiş insanlar var ya aramızda.
Hain mi desem yoksa yumuşatıp da gafil mi desem, çünkü bilinçsiz hareket ediyor diye onu kucaklayayım, gafil diyeyim, hata yapmıştır diyeyim. Ama sert konuşmak istersem aslında hain olanlar ne dediler? Libya'da işimiz ne? Libya'ya girersek bizi yok ederler. Hani böyle özgüvensiz, böyle çaresizliğe bürünmüş, halkımızı, milletimizi devamlı çaresizlik ve korkuyla zehirleyenler var ya. Neredesiniz? Libya'da ne işimiz vardı yakında görürsünüz. Ekonomik ve jeopolitik ne kazançlarımız olduğunu hepsini göreceksiniz. Hafter bitti. Neden bu hareketi yaptı Hafter? Hafter artık yeni dönemde Biden yönetiminde Hafter gibi insanlara bir destek vermeyeceklerini söylediler. Hafter Bengazi'de insanlık suçları işledi zamanında saldırıda ve Bengazi'de Bengazi'de öldürülen birçok insanın yakınları ve aileleri Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorlar ve Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarıymış. Bunlar davalar açtılar. İnsanlığa karşı suçlu olduğunu ispatlamak için ve suçlu olduğunu bildiği için şimdi korkuyor. Neden korkuyor? Hafter nereden geldi Libya'ya? Amerika'dan geldi. Amerika yolladı zamanında, değil mi? Hafter'in bütün mal varlığı nerede sanıyorsunuz? Amerika'da. Yani şimdi korktu. Amerika o davalar işlemeye başladı. Suçlu olarak sonuçlandığı anda bütün mal varlığına el konulacak ve oradan buraya da aktaramıyor. Muaf olmak için, koruma altına alınmak için Libya'daki yeni hükümette bir yer arıyor. Bunu bir söylemiş olayım ki belki çok politik, jeopolitik derinleme oluyor ama insanlar hep merak ediyor ya. Ya Kaan sen bir şey söyledin ama derinliği ne? Kardeşim her detayı, her derinliği anlatmaya kalksam her konuyu size belki on saat anlatmam gerekir. Ondan ben ana hatlarından önemli sonuçlara gelerek anlatıyorum ki aklınızda kalsın ne olacağı. Libya meselesi tamam. Doğu Akdeniz'de Mısır da yaklaştı. Yunanistan'ın işi bitiyor. Tek Amerika'yı simgesel almış orada üs kurdurmuş. Ha şunu da söyleyeyim. Amerika nasıl orada üs kurar falan diyenler de şunu da bilsinler. Uluslararası anlaşmalar vardır arkadaşlar. Bizim üye olduğumuz birleşkeler vardır. Mesela birisi bunun NATO'dur. NATO ülkeleri, yani NATO'ya üye olan ülkeler hepsi müttefiktir. Bu müttefikler arasında birbirlerin ülke sınırlarında askeri üs kurma hakkı vardır NATO müttefiklerinin. Yani Amerika Birleşik Devletleri bir NATO müttefiki olarak Yunanistan'da bir üs kurabilir. Biz ona karşı da gelemeyiz. Ama size şunu söyleyeyim. Şimdi Doğu Akdeniz meselesinde Kıbrıs var.
Kıbrıs misaki milli sınırlarına bakarsanız o meşhur haritaya, Kıbrıs da oraya giriyor. Yunanistan artık rezil olduktan sonra aynı Ermenistan'ın olduğu gibi Yunan, bizim Yunan komşularımızda şunu söyleyeyim. Sizin yöneticileriniz sizi soydu, farkında mısınız? Fransa geldi size sekiz tane kimsenin istemediği uçaklarını sattı. Borçlandırarak sattı. İsrail geldi size silahlar sattı, borçlandırarak sattı. Siz zaten devasa bir borç dağının altında ezilirken size yönetiminiz borçları dayadı ve her yerde destek aradı. Bulamadı. Hepsi yalnız bıraktılar. Şu anda artık yaklaşma vakti gelecektir. Kıbrıs tanınacak. Değişim daimidir. Şimdi bu değişimin içinde belirli güç savaşları var. Şimdi ne yapıyor? Küreselci diyor benim adamımı getirecek. Tamam, Perişanyan harcandı. Macron da gidici. Onu da biliyoruz. O da geldi, havladı. Ne oldu? Dedik ona hadi git evine, oraya var. Gitti Fransa'ya, bir şey de yapamıyor. Havlayıp durdu. Destek de görmedi. Bunu da medya bunu niye anlatmıyor? Avrupa Birliği'nin toplantılarında havladı. Yanına çektiği kim oldu? Avusturya'yı çekti. Bir de Güney Kıbrıs'ı. <laughs> Bir de Yunanları. E gerisi hiç onaylamadı. Çünkü bütün dünya değişimi biliyor. Size bir şey daha söyleyeyim. Masa altında bir sürü anlaşmalar yapıldı. Bizlerle. Bizlerle. <laughs> Öyle anlaşmalar yaptık ki. Şimdi Yunanistan da batıyor. Oraya da geleceğiz. Yunanistan yok oldu mu? Alkışlar içinde Almanlar da sevinecek, diğerleri de sevinecek. Çünkü artık bu mesele bitti. Biz Türklerle açıktan çalışabiliriz diyecekler. Evet öyle olacak. İnanmayanlara söyleyeyim. Devamlı kötüleme peşinde olanlara da.